Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber CraftRise Skywars açacağız. Yanımda Bedirhan var. Hoş geldin Bedirhan.
Hoş bulduk. Ben direkt ateşi atabilirim.
Yani bugün tamam o zaman sen ateş topunu at, ben şey yaparım. <laughs> Bedirhan
Hızlı oyun Mustafa. Hızlı oyun.
arkadaşlar bugün birkaç tur Skywars açacağız.
Aynen. Az önce oraları keselim aga az önceki yerleri.
Yorumlarda <laughs>
<laughs>
yani tabii full Minecraft değil kanalımız eğer ilk defa görüyorsanız. Ama CraftRise veya son oyuncuda istediğiniz yani Build Battle olur, Bed Wars 2 olur vesaire, Hunger Games olur. İstediğinizi çekebiliriz. Bir Bed Wars'ımız var. Onun linkini isterseniz koyarım açıklamaya. Şimdi ilk Skywars'ımızı çekiyoruz. Bu arada bir yerlerde çok pis ses geliyor. Ananın. Oğlum altıma ettim var ya. Birisi beni arkaladı.
Onunu oğlum VIP'le kapışıyorum, VIP'le kapışıyorum ve ölüyorum. Aa, buna bir rekt atarım aga şimdi.
Öldün mü?
Ananı! Aga adam hızlı koşma içmiş.
Bu arada hızlı koşma her şeye eşdeğer bence.
Amına. Amına. Amına! Öldüm.
Bu arada ben de bence hızlı koşma her şeye eşdeğer ya. Ben çok seviyorum hızlı koşmayı. Ne yapıyorum ben?
Aga o işte bir VIP var ya. Oğlum o adam şey kitleri var aga. Ender Pearl'le bir şey kiti vardı. Ender Pearl direkt veriyor adama.
Arkadaşlar biz de hani çok fazla CraftRise oynuyoruz CraftRise, fakat yani farklı çeşitli oyunlarda oynadığımız için elimiz CraftRise'e tam da alışkın değil. Biz de arada giriyoruz. Genelde Bed Wars eskiden çok giriyorduk. Artık birazcık, hatta birazcık değil bayağı bir Skywars girmeye başladık. Şey yapıyoruz. Sıralama kasıyoruz. Bedirhan arkadaşım 2000'lerde bir şey. Ben 6300'lerde bir şeyim sıralamada. Şu anda sıralama şeylerimiz hiç
Bu sadece Türkiye geneli miydi Mustafa yoksa şey geneli mi? Bütün dünya geneli mi?
ben onu yani
Al Mustafa al al. Dur Mustafa.
ben onu CraftRise oynayan herkesin sıralaması diyebiliyorum. Şimdi Bedirhan arkadaşımız yani 1000 yapmaya çalışacağız. Ben de bir 3000 olursam güzel olur.
Mustafa adam tepeye çıktı.
Bize bir şey. Şu hareketi yapabilir misin? Bak gel gel. Bak ben yapacağım, sen de atla.
Mustafa. Mustafa.
Gel atla bu bloğu. Oo nasıl lan?
Adam arkadan vurdu. Adam arkadan vuruyor.
Tamam işte oğlum, iyi bari işine geldi senin de.
O.
Oğlum dur lan şu bloğu alayım, hiç bloğum yok.
Burada büyülü elmas kılıç var. Chest'te.
Gel gel, ben de sana şey. Gerçi sana ben bir şey verebilir miyim? Gel gel, bize şunu basayım gel.
Bak hangi kılıcım var? Büyülü elmas kılıç şunda var.
Ha tamam aynen aldım, sağ ol.
Gel gel gel. Gel şurada adam var. Şunu şuran.
Bence ona o
Şu aynen. Makro bir şey vardır onda kesin. Bize bir musul bu almamız lazım.
arkadaşlar yani bu eğer turda çok fazla insanlara makro, bu arada gitme. İnsanlara çok fazla makro dediğimizi duyarsanız yani çok da haksız değil zaten. CraftRise oynayan biriyseniz yani Minecraft'ta böyle mini game'ler yani biliyorsunuzdur nasıl bir şey olduğunu.
Mustafa ben yakıyorum aga o zaman artan eşyaları.
Aynen.
Kendi.
Millet almasın. Bak şunu da yaksana, dur dur. Ayakkabı al. Bunu da yak. Yani arkadaşlar işte biz biraz bayağı, hatta biraz değil bayağı fazla bir makroya denk geliyoruz. O yüzden
Mustafa biraz versen zaten aga akılsın.
tamam, ben aldım bu arada onu yapıyor. Chest'e bakıyordu, şey yap. Alamadım lan. Ha tamam. Adam geç düştü.
Şurada da var aga. Ya bize sal. Mustafa istersen ben bir deneme yapayım aga.
Ne yapacaksın? Ateş topu mu var?
İlk saat.
Ha o zaman git onu kesersin herhalde. Tamam o kesin öldü.
Mal.
Ama keşke ben öyle mal gibi orada <laughs> durmasaydım. Elimde blokla adam bana nasıl vurdu o? Bilmem, belki bir anda bir dönmüştür ama yani bana olta arkadan.
Olta var, olta var aga, hiç gösterme. Alan daralacak zaten. Alan daralmaya başlar. Ben de bir öldürme gözüküyor aga, haklı.
Sandığın yenilenmesine az kalmış ve burada bir eleman var.
Eleman bir arkandayım Mustafa. Ölme. Gitme gitme, olta olta oku vardır, oku vardır.
Arkanda.
Hiç gitme. Tamam aga.
Abi şu an neden herkes bize şey yapıyor acaba? Bir dakika lan, herkes tek mi? Ha bu arada çok az kişi kalmış.
Anladı ben.
Bunu keselim, sonra öbürü kalıyor, bitiyor.
Aga hiç göstermeyeceğim ben. Dur ben bir slot şey yapacağım.
Buna hiç gidemem ya.
Tamam.
Ananı gelmiş bu arada. Ok atıyor.
Diğeri de geldi, diğeri de geldi, yoldaki geldi.
O düşüyordun bu arada.
Atırmayacağım. Konu düşmez mi? Adamlar bu arada team oluyor.
Arkadaki geldi.
Adamlar team oluyor. Team oluyor. Koydum bir tane daha. Senin yanına doğru geliyorum. Neredesin?
Ben kovalıyorum şunu.
Ben ortadayım. Aa. Geldim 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 yardıma. Adamı ortadaki sandıkları almaya gidiyorum Mustafa.
Sen işte ortaya tut kanka. Ben adamları kovalayacağım, sen ortayı tut. Kabora şu an ikisi vs atıyor. Geldi bir ortaya.
Geldim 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 geldim.
Chest'leri almasın.
Ben chestleri koruyacağım aga.
Sen ortada dur zaten, öbürü illa gelecek orta. Ben buna gideyim mi ya?
Burada burada. Öldün mü?
Yo yo, ben yaşıyorum.
Ben ölüyorum. Öldüm.
Al şu golden apple'ı.
Burada burada.
Adam tek kişi kaldı. Tamam. Chest'lere bak, chest'lere bak. Gel gel. Chest'lere bakacağım ben.
Bir dakika. Şunu at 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 at. At tamam.
Şunu alalım. Şunu alalım.
Ya vallahi bunu acaba şey yapsak mı ya? Sırayla mı gitsek? Anlamadım ki buna ne yapacağız. Valla sende yok varsa Ender Pearl at. Yapıştıralım aslında.
Yok. Ama şöyle yaparım bak.
Gel hadi diyor.
Dur dur. Var mı Ender Pearl? Şu göğüslük buldum aga. Göğüslüğümü değiştireyim hemen ben. Tamam. Mustafa çekil. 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 Mustafa. Eşhedü enne. İlahe illallah. Ve eşhedü enne. Mumya'nın aklı sana doğru ittirdim adamı. Sıkıştırdık.
Tamam ben bir koydum.
Ben de koydum.
Gel hadi yazıyor bir de.
Ben öldürdüm adamı.
Adam bir de gel hadi yazdı ya, bak bak. Diyor ki gel hadi kardeşim, gel ana mekana adam akıllı vs atalım.
Mustafa 2540 500 kaçtım? 554'tüm, şimdi kaç oldum bakalım.
O kadar hızlı değişmiyor ama benimki değişmiş diye bakalım. Değişmiş mi diye.
Tamam sadece.
Benimki ben hala aynıyım.
Evet ben 24'e düşmüşüm 54'ten. Gördüm kadar.
Ben şey yapıyorum. Ben Ender Pearl çıktı, ben direkt orta gidiyorum.
Tamam aga. Eğer ortaya güzel atamasaydın aga.
Zaten çok da iyi atamadım orada.
Oğlum.
Bloğun içine girdim, sıkışabilirdim. Ve birisi gelmiş arkandan. Kardeşim lütfen.
Ben şu an oyunda çok arkalayan var ya. O yüzden yani dikkatli ol. Adamlar da haklı yani. Ben geldim kaçtım.
Şu an bana var ya bir rekt atsa ölecektim diyordum. Aslında rekt atmadı yani. Çok da aramızda bir fark yoktu ama birazcık noobça oynadım çünkü benim kılıcım daha iyiydi zaten. Fark et. Yani izleyenler de demiştir yani senin kılıcın daha iyiydi. Burada. Oh tamam.
Tamam ben bir kişi aldım aga. Şimdi onun takım arkadaşına gidiyorum.
İskelet ölmeden önce son şeyini attı. Okunu.
Sen öldün mü?
Evet evet. Beni öldüren yaşıyor mu diye bakacağım. Ona nereden bakacağım ki? Ben adamın ismini görmüyorum. Ama dur şu olabilir. Yok bu değil.
Aldım bir kişi.
Beni öldüren yaşamıyor.
Seni kaldı.
Kaç kaç kaç, arkanda full set. Bence buna hiç bulaşma. Kılıcı da enchantlı.
Aa, arkamda mı hala?
Evet evet. F bas arkana bak. Ama geliyor.
Bakıyorum.
Yani geldi artık.
Şöyle yapacağım.
Oğlum bir dakika lan.
Ya anasını mı team ya?
Evet.
Evet, mükemmel. Adamlar farklı takımlar team oluyorlar. Beni araya sıkıştırıyorlar ve buna CraftRise yetkilisi bir şey demiyor. Helal.
Sadece son oyuncunun olmasını seviyorum. Bence CraftRise'ın yani ne bileyim PvP'si vesaire daha güzel ama işte son oyuncunun koruması daha iyi.
Mustafa ben direkt Ender Pearl buldum aga.
Bu direkt sen o zaman git, ben de bunları toplayayım. Zaten iki tane var. Tamam,
Bir tane daha Ender Pearl buldum aga ortada.
ben şey yapıyorum, yol yaparak geliyorum.
Mustafa acil ortaya gel. Aa bak. Acil.
Acil ortaya geliyorum zaten. Geldim bile. Şu an bir adam var, arkaladım. Oğlum adam önümde full set oldu lan.
Çünkü oğlum ben
Ortadayım ben. Tamam, gördüm seni.
de aga
Şu hemen şunu alayım.
gördüm mü seni? Aa bak. Şu, ananı avradını.
Oğlum bu velet sana mı karıyor yani? Ya bu ne abi, bu setle?
Arkada arkada arkada.
Kardeşim bir durun lan. O adamın pelerini mükemmel bu arada. <laughs> Bence hiç gitmeyelim.
Aynen aga. Ortaya okçumu da bıraktım.
Çünkü yanlar boşluk.
Musa al al. Bak bak.
Kim? Ya o bir tane adam vardı ya, o düşmüş mü? Bilmiyorum da keşke onu biz alsaydık. Büyülü kılıcı vardı. Büyülü elmas kılıç. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın.
Yani küfür edebiliyoruz arada yani.
Kardeşim falan şey yapıyor. Fox izliyor. Ondan bir mesaj gelmişti.
Aa! Aa!
O karşı. Bu arada bu adam benim önümde full set oldu.
Kardeşim. Kardeşim senin niye bilgisayarından izliyor musun? Aa, pelerin adam buldum Mustafa az önceki. Mükemmel pelerin adamı. Arkasındayım.
Bu arada onun pelerini harbi çok. Oğlum az daha altıma lav koyuyordum lavı su sanıp. <laughs> Bu arada vallahi ölmüştüm. Bu arada ben bir et yiyeyim.
Oğlum, oğlum adam elmas setli adam benim okçuyla vs attı.
Beleş blok. Bunu çeviririm.
Mustafa adamları arkalamaya çalışıyorum. Aga şu an aga olanları görmen lazım. Ve benim de ölmem.
Geldim geldim. Of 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 of. Birine çok pis rekt attım. Ama gerçi rekt denmez buna oğlum. Adam arkası dönük. Gel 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 oğlum, çabuk gel. Bu arada ben şunu böyle bir yaksam.
Mustafa canı birisinin 3.
Sonra bir ölsem.
Onun arkadaşın canı kaç harbi ya, merak ettim.
Aferin. Benim canım şu an bayağı az. Oha oğlum ya.
Team aga. Team yine. Kim geldi? Şey Mustafa. Aa,
Kim gir çık yaptı Discord'da?
Mustafa me geldi, me geldi.
Arkadaşlar siz de yorumlara sıralamanızı yazın bakalım hanginizin sıralaması daha yüksek. Hanginizin sıralaması daha iyi. Şöyle koyayım. Bilmiyorum, ben direkt blok koydum, öbür chest'e sen bak. Ben direkt gidiyorum.
Tamam aga. Ben lama buldum işte. Gelirim aga, ben direkt arkandan zaten. Ben bir altın elma yiyorum aga. Canım iki kalp daha fazla olsun. Mustafa arkandan geliyorum aga. Setimde hiçbir değişiklik.
Oğlum adam ne ara full set olmamış gerçi, kafalı yok. Zaten kafalı olmadım mı çok büyük bir eksiklik diyecektim de. Oğlum ortada full çok kötü seti olanlar var ama
Aynen.
hepsi de çok yani şey yürekli. Bu arada ananın ya adamı sen sandım, adamın
Makrocu. Elini indir, hareket yap. Elini indir, elini indir.
elini indir, hareket yapma. Bro şu an Ender Pearl'ün ya da ateş topun varsa geri dön.
Sen öldün mü?
Evet.
Araya kılıcımı attım. İkinci kılıç.
Aa, burada kimse almadı, geri dön.
Mallar kafanıza oturayım size. Kılıcımı yanlışlıkla attım ve almayı unuttum ben.
Bro çok kötü bir şey ya. Adam var ya, tam alacağım, adamın bir kalbi kalıyor, yanlışlıkla Q'ya basıyorum.
Oğlum. Kanka çünkü bak kılıcı atmam bu arada noobluk diyorlar ama babayı noobluk. Bu arada bu adam ne mal, mal bir herifmiş.
Oğlum benim şey ya. Klavyenin tuşları birbirine çok yakın.
Ya anam ya.
Benim klavyenin tuşları çok yakın.
Aga bak bu. Aga bak büyükler geliyor aga. Makronlara sayılmıyor. Orada aslında mühür şapla koşsaydım ben. Bu sefer milletin pelerine bak.
Bakayım 31 mi yazıyor?
He oğlum çoğunda yazıyor.
<laughs>
Niye?
Ne yazıyor?
Ay, çoğunda 31 yazıyor. Niye?
Demek ki aynı loncadalar.
Aga ben de olamayacak katı.
<laughs>
Destekleyiciyim ben de. Var da şey yapıyorum ben. İnanmayın amına.
O kardeşim selamun aleyküm.
Aleykümselam baba.
Tamam ben kestim bir. Buna
Sen ortaya nasıl gittin lan?
yol yaptım galiba. Yo. Aa, ateş topu çıktı. Oğlum bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bu hiç fena oynamıyor. Ama alırlar.
Sen arkadaş. Mustafa kimse Mustafa'yı. Oğlum bu adam da noob oynuyormuş lan. Mustafa alev varsa ya. Alev çıkma tamam bakalım ortaya direkt. O tabii o ortaya.
Kaç şunları al, gel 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 gel. Burada chestler var, al bunları.
Burada da var, ben buraya bakayım.
Aynen aynen, bu map büyük. Ben onun yanındakine baktım. Hı, gittim ortaya. Bu arada ortaya kimse gelmemiş.
Ortaya gel.
Galiba.
Ama geliyorlar. Geliyorlar.
Aynen geliyorlar.
İki tane okçu koydum aga ortaya.
Sana al bak, büyülü kafalık atayım.
Teşekkürler Mustafa. Al.
Arkadaşlar bir de zaten büyük ihtimalle biliyorsunuzdur. CraftRise'daki iskeletler eskiden vurmadı. Vurma şeyini, özelliğini getirdiler ama yani bug'lar mesela, yani koyduğu mesela bize sıkıyorlar, işlemese de yani sıkmaları saçma.
Bak oğlum adam benim okçuma vuruyor. Amına. Vurma okçuma. Vurma. Sen kim okçuna vuruyorsun?
Ananı.
Amına. Amına makro açtı. Makro elini indir. Elini indir. Elini indir. Elini indir. Elini.
O kucağıma geldi diyecektim. Aga ben neden bu şeyleri hemen şey kavrayamıyorum ya. Ananı.
Elini indir. Elini indir. Elini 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 götüne sokarım. Küfür ediyorum ama. Yani bu bir hırs. Oğlum bak.
<laughs> Bu bir hırs.
Hayır. Aga bu bir hırs oyunu aga.
<laughs>
Yani birlikte ehbeh yedim. Bak ben ehbeh yedim. Ehbeh yedim ben.
Bende de var.
Musa aha gel, chestlerin yenilenmesine az kaldı aga. Oha! Musa 1408 olmuşum.
2200 olmuşum oha. Bu arada arkadaşlar bu bug'lı olabilir. Bu ne? Oğlum ben 3000 diyordum, 2200 olduk video içinde.
Aa,
Sen kaçtın?
Ben 1408.
Oğlum çok iyi lan.
Musa birinci olacağız.
Ulan ben anlamadım bu olayı.
Kral
Yani bilmiyorum. Belki de bu lonca da olabilir bu arada.
Geldi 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 geldi. Geldi geldi Musa geldi.
Tabii geldim, geldim.
Lav dökmeye çalışıyor bana.
Oğlum gittim mal gibi lava oturdum ya.
Aha attım.
Ananın.
Ay!
İkimiz de arkaladı. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu sıralama bütün CraftRise oyuncularının sıralaması mı yoksa olduğumuz loncanın sıralaması mı yani? Onu...
Bende lonca yok ki ama.
Sende var lonca.
Yok bende var.
Poyrazelos. Yani arkadaşlar söylerseniz seviniriz. Çünkü biz çok iyi bilmiyoruz da eğer bu yani CraftRise'ın kendi sıralamasıysa çok iyi.
Ama oğlum Bedoking'de de ben sıralamadaydım şimdi. Hani açılmanıza.
Sen şu anda o eski hesabını geçtin bu arada.
Tamam geçeceğim. Ama onda da sıralamadaydım çünkü.
Oğlum bir dakika bir dakika.
Oha! E bak bu ara bak makro demeyeceğim ama gördünüz bak. Arkadaşlar adam şu bak. Normal bir oyuncu böyle vurur.
Bak bir görüyor musun?
Adam uzaklaştı mı vurmayı bırakır. Sonra yaklaştı mı bir daha vurur. Adam böyle. Ben kaçıyorum. Adam böyle vura vura geliyor yani. Ona öyle bir el var mı?
Ya abi kapı. Çadırımda güvercin yalıdaki çapkın.
Ya şimdi adamın hakkını yemek istemiyorum ama yani tam ben de arada şey yapıyorum. Mesela bir adamı kovalarken ya değer diye böyle basa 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 gidiyorum.
Bak.
Yani bilmiyorum ya.
Birazdan full rastgele. Ha ben Ender Pearl buldum aga.
Bir de arkadaşlar biliyorsunuz yani CraftRise'ın tıklama GPS limiti var. 20 GPS'i geçemiyor hiçbir şekilde.
Ananı.
Bence onun öyle olmaması gerekiyor yani. Belki bazı adamlar gerçekten emekle 20 GPS yapıyor yani. Şey olması gerekiyor yani. Bir adam bir anda 20 GPS'e vesaire çıkamaz yani. CraftRise'ın ona göre bence bu makro bu değil diye olay yapması gerekiyor. Bu arada Bedirhan gel sana Golden Apple atayım. Al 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 al.
Öldüm.
Sen oğlum bu sen değil misin?
Öldüm abi. Yo oğlum o. Mustafa öleceksin. O ortada bir kapışmış.
Abi.
Aga 1408 nasıl oldum lan ben? Ben onu merak ediyorum.
Bilmiyorum yani çok iyi sayı. Ne olursa olsun bence
Aa, bak aga GPS aga 12-13'e çıkar bak yaparsan.
ben şimdi denerim de yapmayı.
Aga zaten aga, alışıyorsun ya yapmaya. Ha.
Bak deneyeyim.
Bir de mouse'um çok kötü benim.
11-12 yapabiliyorum mesela. Bir de benim mouse şimdi çok da eski bir mouse olmadığı için birazcık tıklama yeri sert.
Aynen ben sen de
Tıklama yeri sert olduğu için böyle ölüyorum. <laughs> Tıklama yeri sert olduğu için mesela ben başka mouse'da şey bayağı çıkıyorum. Yani yine 11-12 yapıyorum başka mouse'larda da ama yani daha rahat yapıyorum. Bunu birazcık tıklaması şey ağır, o yüzden çok şey.
Ben bunu da aga rahatlıkla 7-8 yaparım ya. Rahatlıkla yani yapıyorum
Ben PvP içi ben şimdi şey yapıyorum.
ben. Rahatlıkla yap.
Yani PvP içi hiç o kadar GPS'lere gelemiyorum. Zaten fark etmişlerdir. Ben PvP içi yani 6-7. Çok nadir 8'e falan çıkıyorum mesela.
Ben 7-8 yaparım aga PvP.
Ben 6
Ama 6 aga
bilmiyorum yani hani olta falan atıyorum ya mesela hani bir yani böyle bir anda durup bir anda 8'e falan çıkamıyorum.
olmazsa
Olta olayı olmasa belki yani 7-8. Oğlum yanlış yere koydum suyu.
Gel sana kafalık atayım diyecektim, var mı sende?
Var oğlum. Ben beni kafasız mı sandın?
Gel lan sana bir tane golden apple atayım. Bende 3 tane vardı. Attım attım, al şunu.
Bende de 2 tane oldu sanırım.
Şöyle koyayım, şöyle koyayım.
Adamlar vs atıyor ilk girdiğimiz yerde.
Geldim gel. Dur bir şunları alsana. Sana 2 tane güzel şey atacağım, gel.
Dur kardeşim geç. Mustafa.
Geldim.
Ay sevgilim ben.
Öldürdüm birini. Tamam.
Birisiyle topaç gibi oynadım.
Şu kim geldiyse susturabilir misin 2 dakika?
Bekle. Susturdum ama.
Gel bir. Bak bak, al şu ikisini. Sende belki yoktur. Bir de sana bak şunları da atayım, gel gel.
Var var.
Dur, adam geldi.
Adam geldi. Mustafa adam geldi. Mal.
<laughs> Bak al bunu da. Bak pantolon attım. Başka da bir şey atamıyorum. Şunu at, bunu at, bunu at, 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 at.
Tamam aga. Abi yakayım mı aga bunları?
Bunları yak. Tamam.
Yak.
Ben de şu an... Aa, yay var mı sende?
Hayır, yukarıya çıkıyorum. Mustafa yukarıya çıkıyorum aga ben. Hadi bay bay.
Bekle oğlum falan. Yay var mı sende?
Ben de bir altın elma. Aa var aga.
O zaman al bunları. <coughs>
Ne attın lan? Ha.
İşte bu arada kusura bakmayın, birazcık hastayım. Yani ailecek korona olmuş olabiliriz.
Korkuyoruz yani.
Yani
Yani çok da çıkabilir yani.
geçmiş olsun dileklerini, yani geçmiş olsun derseniz sevinirim. <clears throat>
Ben Mustafa yardıma gelemiyorum. Kusura bakma.
Oy! Bir koydun, kazandın. <laughs>
Cici. Aha. Bir sene ama 500 coin daha kazandım. İyi.
Lan. Bedirhan o zaman gel yanıma, videoyu bitirelim.
Kanka ben çıkacağım.
Arkadaşlar dediğim gibi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Yani Bed Wars mı çekelim, şey mi? Skywars mı? Gel yanıma Bedirhan. <clears throat> Dur, dur Bedirhan.
Adam geldi adam. Bak.
<laughs> Oğlum bu ara adamın troll kiti vardı herhalde.
Ulan yumrukla öldürdü.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzdan da bu kadar.
Aynen öyle.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hangi saatte izliyorsanız iyi geceler, iyi günler. Görüşürüz.